Euro bölgesi Maliye Bakanları borç krizini olumlu bir havada görüşme imkanı buldu. Çünkü bir dizi gelişme piyasalar üzerindeki baskıyı azaltmıştı. İçinde bulunduğu borç kriziyle Euro bölgesinin bütünlüğünü tehdit eden İspanya'da Temmuz ayında yüzde yedi virgül altmış dört olan on yıllık borçlanma maliyeti yüzde beş buçuğa düştü. Bunun üzerine Avrupa Merkez Bankası kurtarma paketi başvurusu yapması durumunda İspanyol bonolarını miktarı ne olursa olsun alacağını açıkladı. İspanya Maliye Bakanı Avrupa Birliği'nden yardım alıp almayacakları sorusuna net bir yanıt vermedi.
Yo creo que al respecto serán anuncios eh, importantes.
Önümüzdeki birkaç gün içinde önemli açıklamalar yapacağız.
Es la cuestión básica.
Durum ana hatlarıyla bu.
O sea, lo que tiene que hacer España es ajustar
İspanya'nın bütçe açığını dengelemesi gerekiyor.
Avrupa Reform Merkezi'nden ekonomist Simon Tilford, Euro bölgesinin hala birçok sorunla karşı karşıya olduğunu söylüyor.
The E C B is certainly doing all it can, given the political constraints.
Avrupa Merkez Bankası siyasi kısıtlamalara rağmen elinden geleni yapıyor.
But it needs to be remembered that the bond purchases will be conditional on countries signing up to bailout programs, programs of structural adjustment.
Ancak bono alımlarının kurtarma paketi anlaşmalarını imzalayan ülkelerin talep edilen yapısal değişiklikleri uygulamasına bağlı olduğu unutulmamalı.
Bir başka engel, Alman Anayasa Mahkemesi'nin altı yüz elli milyar dolarlık sürekli ve kalıcı kurtarma fonu Avrupa İstikrar Mekanizması'nı kabul etmesiyle aşıldı.
The most that we can say at this point is that the building blocks are starting to fall into place.
Şu anda yapı taşlarının oturmaya başladığını söyleyebiliriz.
But even that could be over-egging it.
Ancak bu bile abartılı bir deyiş olabilir.
E C B action is necessary, but so is a proper Eurozone banking union.
Avrupa Merkez Bankası'nın hareketi de, Euro bölgesindeki bankaların düzgün şekilde birlik kurması da atılması gereken adımlardı.
So is some form of debt mutualization.
Tilford, Almanya'nın Güney Avrupa'nın borç yükünü hala omuzlamak istemediğini söylüyor. Krizin Avrupa Birliği'ne olan güveni derinden sarsmasına rağmen Hollanda'dan iyi haber geldi. Avrupa Birliği yanlısı partiler seçimden zaferle çıktı. Andre Krouwel, Amsterdam'daki V U Üniversitesi'nde doçent.
Herkes Hollanda'nın Avrupa çerçevesi dışında işlevini yitireceğinin farkında.
Also know that the Dutch cannot survive outside the European framework. It is a, it is a large economy, but it's not an internal market.
Hollanda ekonomisi büyük ancak ihracata dayalı bir ekonomi.
We're an export country.
Avrupa Birliği ve I M F'nin Yunanistan raporu önümüzdeki ay çıkacak. Rapor Yunanistan'ın kemer sıkma programında takvimin arkasında kaldığını söylerse zaten az olan iyimser hava hızla yok olabilir. Melek Çağlar, Amerika'nın Sesi, Washington.